Merhaba arkadaşlar, yeni dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde ne göreceğiz? Bu dersimizde farklı bir levelden diğer bir levele geçmeyi öğreneceğiz. O nasıl oluyor peki? Mesela biz buradayız. Bir platform oyunu yaptık, değil mi? Şöyle bir saniye, düştük aşağıya. Platform oyununda bütün zorlukları açtık. Yani oyunun o bölümündeki zorlukları açtık ve şöyle bir yere geldik. Yani belirli bir noktaya geldik ya da bir bayrağa geldik falan filan. Buraya geldiğimizde e, farklı bir bölüme geçmek istiyoruz. Bunu nasıl yapacağız peki? Oyunlarda olur yani birinci leveli tamamlarsınız, ikinci levele geçersiniz. İkinci level daha zorlu olur. Parkurlar daha zorlu olur. E, bak bakalım bu mantık nasıl işliyormuş? Gelin hep birlikte görelim arkadaşlar. Tekrar e, başlama yerine geldiğimizde bunu nasıl yapacağız? Hemen şurada arkadaşlar şöyle. Burada yeni bir blueprint class diyorum. Aktör diyorum. Buna da diyorum kayıt diyorum. Kayıt dedim. Hemen tıkladım. İçine girdim kaydın. kaydın. Buraya geldiğimizde yeni bir şey oluşturacağım burada. Box collision oluşturacağım. Static mesh oluşturmuyorum. Box collision oluşturuyoruz. Box collision diyoruz. Ve bunun da büyüklüğünü buradan ayarlıyoruz. Hemen şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Tamamdır. Zaten ayarlamayı projede de, bu projede, bu bölümde de yapabiliriz. Şunu tutuyoruz. Şu mavi yere atıyoruz. Bitiş çizginiz neresiyse oraya bırakacaksınız. Mesela bitiş çizgim benim burası. Adam yani karakterim buraya geldiğinde bu bölümü tamamlasın, diğer bölüme geçsin diyorum. Ve bunu da buradan şöyle collision'ımı büyütüyorum ki temas ettiğinde aktif olsun. Hemen şunu da şöyle alayım. Birazcık da şuradan büyüteyim. Bu benim için yeterlidir. Tamam. Şimdi benim karakterim buraya geldiğinde başka bir level'a geçecek. Başka oyunun başka bir bölümüne geçecek. Bunun için ise yeni bir map oluşturacağız arkadaşlar. Yeni map'i de nereden oluşturuyoruz? Hemen şurada. Bakın File bölümünde New Level yazıyor. Şuraya tıklıyorsunuz New Level'a. Burada herhangi bir şey seçebilirsiniz. Ben bunu seçiyorum. Basic seçiyorum ve tamam diyorum. Kaydedilsin mi? Evet diyorum. Kaydedilsin. Bakın farklı bir e, şey açıldı bana. Harita açıldı. Level açıldı yani.
Play dediğimde karakterim buraya geldi. Şimdi ben o mavi yere geldiğimde buraya geleceğim. Yani o level'ı bitireceğim. Oyunun bu bölümüne geçeceğim. Peki bunu nasıl yapacağız? Buradayken öncelikle bu haritayı kaydetmeniz lazım. C T R L S yaparak bunu kaydedebilirsiniz. E, map bölümüne kaydedeceğim ben de. İsmi e, ismini belirli bir isim yazın ki karıştırmayın. Mesela yeni harita. Boşluk bırakmayalım. Hari, yeni harita dedim ve bunu kaydettim. E, artık burayla benim işim bitti. Benim işim bitti. Tekrar şu e, third person karaktere geliyorum. Map bölümüne geliyorum. Bakın yeni haritam benim burada. Tekrar ana haritama dönüyorum. Ana map'ime dönüyorum. Tıklıyorum. Kaydedilsin mi diyor. Evet diyorum. Ve bakın aynı yere geldim. Şimdi burada ne yapacağız? Burada kayıt bölümüne geldim. Event Graph bölümüne geliyorum. Burada Box Collision'ı sağa tıkladım. Add Event ekle diyor. Burada Add on Component Begin Overlap'i tıkladım. Hemen buraya ne temas edecek? Benim B P third person karakter temas edecek. Şu object buraya bağlayalım. Bu kez ne yapacağız? Bu kez de Open Level referans olarak açacağız tabii ki. Open Open Level by name açmıştık ya hani geçen dersimizde. Ee, burada ise Open Level by Object referans açıyoruz. Bunu açtığımızda şu level level yazıyor ya. Şu pimi tutun, çekin, bırakın. Şuradan point to variable yazıyor. Bakın, point to variable. Bunu tıklayın. Bunu tıkladığınızda şöyle bir level aç şey değişken açacaktır size. Bakın değişkenimiz buraya geldi hemen. World yazacak burada. Değişkenimiz geldi. Hemen bu değişkenimizin gözünü şuradan açın ve kaydedin. Tekrar gelin şey third person map'a. Şurayı kaybedebilirsiniz. Burayla bir işimiz yok bizim. Details bölümüne geliyoruz. Bakın herhangi bir şey yok. Content bölümüne gelin. Şuradan e, kayıt bölümünü arayacaksınız. Yani, yani sizin açtığınız şey var yani şu map kayıt, bakın şurayı açacaksınız. Yani buradan burayı tıklasanız yeterlidir. Eğer şöyle bulamıyorsanız da şurayı tıklamanız yeterlidir. Arkadaşlar mesela bakın şöyle gelin. İsim ha, şuradan kaydı buradan böyle tıklayabilirsiniz. Tıkladığınızda bakın level açıldı zaten.
Şu kaydı isminiz vermiştiniz ya, ama karıştırmayın. Sonra abi bulamıyorum ben nereye tıkladım falan filan demeyin. Şu açmış olduğunuz, buraya tıkladığımızda burası açılmıyor. Bakın şöyle yapıyorum. Burası açılmıyor. Buradan tıklayın siz. Bakın buradan tıkladığımız zaman burası değişmiyor. Ayrıntılar çıkmıyor. Siz buradan bulun kayıt şeyini. Buradan tıklayın. Hop, açıldı. Şimdi buradan ne referansı vereceğiz? Hani açmıştık ya yeni level. Ne demiştik? Yeni harita demiştik değil mi? Bakın burada bütün, bir sürü haritalar var. Bizim açtığımız harita burada. İsmini de vermiştik karışmasın diye. Bu yeni haritayı tıklıyoruz. Bakın yani ne diyoruz? Karakterimiz şu mavi yere geldiğinde sen benim haritamı aç. Yani buradaki haritaları açma. Benim belirlemiş olduğum haritayı aç, yeterlidir. Tamam, bu kadarlık kafi arkadaşlar. Hemen play diyorum. Bakın play dedim ve işte buradaki parkurları tamamladım. Bütün, yani her, her şey zorlukları geçtim ve bitiş çizgisine geldim. Bakın ve düştüm aşağıya. Çok güzel. Tekrardan geliyorum. Bir daha zıpladım. Geliyorum. Zıpladım. Geldim. Bakın yeni açmış olduğum e, map'e geçtim. Haritaya geçtim arkadaşlar. E, oyunlardaki bu level mantığı böyle arkadaşlar. Bir level'ı bitirip diğer bir level'a geçme mantığı bu buydu. Tabii ki bunu geliştirebilirsiniz. Yani e, araya şey matematiksel skorlar koyabilirsiniz falan filan. Ya, bu dersimizde bu mantığı anlamaya çalıştık nasıl oluyor diye. Umarım sizler için faydalı video olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.